Karınca Baba Bozkır'da bir icat bulur. TVR'ye ait olduğunu düşünerek amcaoğullarına getirir. Taner ve Selma icadı yapan kişiyi aramaya çıkarlar. Taner bilmedikleri birçok mucit olduğunu fark ederek okul açmaya karar verir. Amcaoğulları İcat Akademisi'ni açacak mı? Asuman'ın bebeğine isim koyma gündemi olur. Hüseyin ve Münir bebeğe istedikleri ismi vermek için mani atışması yaparlar. Çetin, Esra'ya karşı duygularını itiraf etmeye karar verir. Çetin aşkını ilan edecek mi? Kadir evlenme niyetine girer. Halime evlenebilmesi için öncelikle bir iş bulmasını söyler. Kadir'in Süslü Badegül'deki ilk iş günü nasıl geçecektir?